Evet, bu işin altından da kalktık. O şerefsizin kazanmasına izin vermedik. Hepinize teşekkür ediyorum.
O zaman son soygunun başarısına.
Abi suç dünyasında bir markayız, yemin içiyorum.
Arkadaşlar bakın dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz 2 kere 1 milyon toplamış bir ekibiz. Arkadaşlar 2 milyon çalmışız abi. Ne acayip bir şey, inanamıyorum ya.
Yani takribi 3 ay diye planladığımız tezgah almış başını 9 aya kadar yürümüş, 30'dan fazla insan soymuşuz, iz bırakmamışız. Bırakmış mıyız?
Bırakmadık, onu bırak. Burnumuzun dibinde komiser var, ona bile açık vermedik ya.
Abi açık vermedik, hatta bir de kız verdik.
Millet iki iş üst üste yaptık. Gayet yorulduk. Hadi gidip eğlenelim ha.
Hayda! Kalk kalk!
Haydi!
O salak Ceyhun da kara kara düşünsün. <laughs>
Annesiyle mantı yesin, mantı.
Tuncer'in dediği kadar geri zekalı çıktı ya o çocuk.
Montoş ya, montoş. Montoş.